Burası herhalde ya adres. Çiğ köfteci dönünce diyordu. No 17 değil mi? Öyleydi.
Hiç ilgilenmiyorum Samet, hiç. Hasta hasta getirdin beni buraya zaten.
Tamam. Ha, ölümcül labirent yazıyor. Birinci kat. Tamam bu işte.
Ya biz niye böyleyiz ya?
Nasılız ya?
Ya böyle İstanbul gibi bir şehirde, bir metropolde cumartesi akşam bizim yapabileceğimiz tek şey bu mu ya? Korku evine gitmek.
Korku evi değil, evden kaçış.
Fark mı var?
Var tabii Tufan, olmaz olur mu ya? Korku evi dediğin şey böyle pespayeliktir, zeka kırıntısı yoktur. İşte korku öğeleri vardır, karanlıktır, bir testereyle koşar, yapma abi yapma falan dersin. En sonunda para ödersin. Böyle saçma sapan bir şey. Ama evden kaçış nasıldır? Zengin bir hikaye sunar. Zamana karşı yarışırsın ve elit bir deneyimi hissedersin. Has!
Baylar!
Ya!
Ha, elitsin hakikaten ha.
Clara'nın lanetine hoş geldiniz.
Hoş bulduk birader.
Merhabalar.
Korkunç bir cinayete kurban giden Clara'nın ruhunu ancak siz huzura kavuşturabilirsiniz. Laneti kaldırmak için bir saatiniz var.
Sizin de icrayı kaldırmak için bir haftanız var birader. Burada evrak bırakmışlar.
Onu şey yapacağız abi ya. İçeri gelin.
Getireyim bunu.
Kalsın abi. Kalsın.
Hey.
Çocuk alır yarın.
Tufan gözün bende olsun tamam mı? 40 dakikada bitirmek istiyorum.
Yani bana uyar. 5 dakikada bitirsem ben daha mutlu olurum yani.
İmkansız. En iyiler bile o kadar sürede bitiremez.
Selamünaleyküm birader. Biz Clara'ya bakmıştık ama.
Aleykümselam abi, sizin 10-11 seansı değil.
Yani, evet.
Hikayeyi anlatam yoksa bilirsiniz.
Vallahi anlatsan daha iyi olur bizim için.
Sene 1857, Doktor Robert Dawson kızı Clara'nın amansız hastalığını öğrendiğinde adeta yıkıldı. Ne Lokman hekimler ne ilaçlar denediyse de çare bulmadı. En son Robert Dawson Allah'ına sığındı. Gitti kiliseye, kapandı rahibin ayaklarına, dedi ne olur kızımı iyi et. Rahip tabii biraz şerefsiz bir adam, yani peder. Sene 1857, Doktor Robert Dawson kızı Clara'nın amansız hastalığını öğrendiğinde adeta yıkıldı. Ne yapacağını bilemez halde ne simyacılar ne ilaçlar denediyse de çare olmadı. En son Allah'ına sığındı Robert Dawson. Gitti kiliseye, kapandı rahibin ayaklarına, dedi ne olur kızımı iyi et. Tabi bilmiyor o sırada rahip amansız bir aşk ateşiyle yanıp tutuşmakta kızı Clara'ya karşı. Kızı Clara'ya karşı. Sene 1857. Doktor Robert Dawson kızı Clara'nın amansız hastalığını öğrendiğinde adeta yıkıldı. Ne ilaçlar denediyse de çare olmadı. En son Robert Dawson Allah'ına sığındı. Gitti kiliseye, kapandı rahibin ayaklarına. Dedi rahip ne olursa kızımı iyi et. Tabi bilmiyor o sırada rahip amansız bir aşk ateşiyle yanıp tutuşmakta kızı Clara'ya karşı. Şerefsiz rahip dedi, valla ben bu kızı iyi ederim valla dedi. Ben bu kızı iyi ederim lakin ki iyi ettikten sonra bu kızı bana vereceksin.
<laughs> Ev vereceksin mi diyor.
Vereceksin diyor abi, öyle şart istiyor yani.
Lakin ki.
Lakin ki diyor vereceksin diyor. Tabii o verene kadar, yani onu iyi edene kadar Clara'nın köyden bir tane şeyi oluyor. Bir münasebeti oluyor. Bir çocukla görüşüyor. O çocukla görüştüğü için de diyor baba ben rahibi istemiyorum. Modern bir kız yani. Babası da şimdi nüfuslu bir adam. Yani doktordur abi, baktığın zaman şimdi bile doktor olmak zordur. Adam o dönemde okumuş, doktor olmuş. Şimdi o adamın da bir lafının bir ağırlığı var yani. Diyor valla kızım ben seni zorla vereceğim. Bu da şimdi modern bir kız abi, çağının ilerisinde bir kız. Baba diyor ne münasebet diyor, 1700'lerin Hakkari'sinde miyiz yani? Ne münasebet, ben diyor kabul etmiyorum böyle bir şey. O kızım diyor ben doktorum yani, ağızdan çıkmış alıyor zorla diyor ben bunu götüreceğim rahibe vereceğim. Baba zorlayınca da kız, duruşu olan da bir kız geliyor abi, bu apartmanın 8. katına çıkıyor. Kaldırıyor kendini atıyor aşağıya abi, zavallı Clara'cık.
Bu binada.
Evet abi.
Özyağcı apartmanda.
Abi bana söylenen bu yani, ben de burada emir kuluyum. En son kendini aşağı atmadan önce de şöyle bir bakıyor diyor, tüh diyor lanet gelsin hepinize. Kaldıracağınız lanet aha o lanettir.
O bizde ya.
Yani.
Fakat yukarılar karanlıktır, ben size fener vereyim.
Tamam.
Zor yapmışız abi. Bu sefer çok zor.
Evet.
Geçen sefer çok kolaydı, kimse gelmedi. Hemen çünkü buluyorsun Clara'yı.
Eyvallah.
Bu zordur. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Yok. Yani tabii Oscar'lık bir senaryo beklemiyoruz. Tabii tutarlılık vardı ya en azından.
Kalaracık dedi.
Ya o anda kalalım biz gene de ya.
Ama dedi yani, kalaracık dedi.
1700 Hakkari'si dedi.
Oy.
Sigara içme. İçmiyorum. İhtiyacın olanlar köşedeki odada. Ha.
Yabancılarla diyor bak, oyun oynama.
Ha. Tamam. Şurası köşedeki oda olacak. Tamam, buraya gireceğiz.
Ha bu ne? Mandal mı?
Kaç tane var?
Çok var yani, sayacak kadar yok şey.
Renkleriyle ilgili bir şeydir belki. Dursun.
Bilmiyorum, bant. Bak ne diyor, sigorta kutusuyla oynama diyor.
Uyarıdır o ya. Bir şey değil mi yalnız?
Ha.
İyi realize edilmiş bir mekana. Bayağıdır böylesine girmemiştim. Yani iyi dekore edilmiş. Çok iyi.
Ha bak ne diyor.
Hı?
Ben Tahsin.
Dalsın olabilir.
Ha. Dawson yazıyormuş, ben Tahsin okumuşum bunu ya. Kusura bakma.
Allah Allah, ne var ya? Sorduk alt üst. De bize şey lazım işte ya. Bir şifre, bir sayı, Küçük tuvalet falan yapmışlar. Şimdi hakikaten çok iyi ya. Yani buraya bir şey söyleyeyim mi? 40 dakika çok zor ha.
Şey. Bak burada takvim var.
Ha?
Bir şey olabilir mi bu?
Olabilir ha. Hangi yılda olduğumuzu bilmek istiyor olabilirler.
Ya ipucu olarak bir şey olabilir mi bu? Onu
O öyle. Tamam işte ya üstüne bir sayı rakam bir şey bulmamız lazım ya.
Var.
Ha?
1444.
Tamam o işte büyük olan bir dört haneli bir rakam.
Tamam.
Onu bir yere gireceğiz bir kutuya.
Ne yapacağız?
O kutu bizden bir şey çıkaracak işte içinden bir şey çıkacak.
Kutu mu bakacağız ya oğlum?
Aynen kutu bulmamız lazım ki. Tamam burada var.
Tamam sen de bak.
Ha, burada benimki boş.
Bu var.
Benimki ne? Ha güzel olur.
Şu olur mu? Tamam.
Ne o?
Mezure var.
Mezura lazım olabilir. Ne yapacağız ki mezurayla?
Ne bileyim gül kurusu.
Gül kurusu. Kaç adet var ki sayacağız mı bunu? Çok lan bu.
Bilmiyorum, vidalar var. Çok vida var ama.
Çok mu var? Kaç milimetreliklerden var?
Baya dübeliyle mübeliyle var.
Ha.
Şey var, anahtar var.
Anahtar zaten lazım olan şey. Anahtar biraz...
Anahtar şey o zaman kapıyı diyor içeriden kilitle.
Ne? Kitle kitle çabuk ya da hadi 5 dakika geçti gireli. Hadi hızlanmamız lazım ya.
Tamam ya dur. Siktirden.
Ne oldu?
Kırıldı anahtar.
Kırıldı tam güzel kırılması gerekiyor demek. Şey yap cebine at kalan parçayı.
Öyle mi? Tamam.
Şey yapacağız şu odaya girmemiz lazım.
Şimdi buna mı?
Aynen. Olur muymuş ya öyle?
Hayda. Bu ne abi? Bu nasıl Clara'nın laneti ya? Bu babaannemin gelin gittiği ev gibi. Ne bu böyle ya?
Hakikaten benim de canım sıkıldı ya. Konsantre olalım, bulmaca çözmeye çalışalım, ipucu arayalım. Bir yerlerde bir şey olmalı.
Olmaz ya, bu olmaz Samet ya. 150 lira para alıyorlar bizden. Yani biraz özenin amına koyayım. Doktor Dawson bu çekyatta mı yatıyor ya? Bu olur mu abicim ya? Ya ayıptır, spotçudan mı düzdünüz burayı anlamadım ki.
Benim de bir canım sıkıldı ha.
Ey.
Ya böyle bayram ziyaretine gidersin, yatılı kalırsın, herkesten önce uyanırsın ya. Öyle bir şey hissediyorum ha.
Ah, vallahi şiştim, billahi şiştim.
Ya bir ipucu alabilir miyiz? Bizimle birisi irtibata geçsin, ipucu lazım bize.
Kimle konuşuyorsun ya?
Ya şey olur böyle yerlerde işte birileri izliyor işte bizi. De biz de hoparlörden iletişime geçmesi lazım. İpucu falan vermiş. Hay sikeyim ya!
Ananı sikeyim dayı be!
Hay sikeyim! Ya tamam şey ya.
Ay dayı ne yaptın ya?
Oyuncu oyuncu ekipten bu da korkunun bir öğesi de. Ya ben korku istemedim ama. Özellikle telefonda dedim ki korku olmasın.
Bu söylendi abi.
Ya sadece bulmaca çözmek istiyorum ya.
Evladım, siz beni kurtarmaya mı geldiniz? Ha? Ha?
Rahip misin sen dayı?
Ha? Hayır değilim.
Kızın babası mısın?
Ha?
Kızın babası mısın?
Hayır. Oh.
Gerçi ben Clara'yım desen tamam amına koyayım. O kadar sikko ki organizasyon. Ben okeyim yani.
Adım Tahsin. Ah.
Yardım edin bana.
Tahsin mi dedi?
Dawson demiştir belki.
Çok incisin ya.
Evladım, ne olur beni kurtarın.
Ha?
Ben demir yollarından emekliyim. Adım Tahsin Oğuz. Bu evde 45 gündür hapisim. Oğlum eziyet edip dövüyor beni miras için. Kurtarın beni yavrum buradan. Kurtarın.
Ne anlatıyor oğlum bu?
Hiçbir şey anlamadım ha.
Burası korku evi değil mi dayı?
Evden kaçış.
Ya ne boksa be.
Siz sesleri duyup mu geldiniz? Ha? Çığlıklarımı duyan olsun diye günlerdir dua ediyorum. Allah dualarımı kabul etti. Şükürler olsun.
Tufan. Burası normal ev.
He?
Bu ev normal mi?
Sonra da kapadı beni işte bu eve. Tutturdu. İmzala da imzala diye. Dedim oğlum yapma etme. Dinlemedi. Dövdü de dövdü. Tek evladım. Öz evladım. Canımdan can. Ya ne diyeyim? Malım mülküm senin olsun. Ama bu eziyet niye? Evladımsın sen benim ya.
Amına koyayım ben öyle evladın Tahsin amca. Kusura bakma vallahi billahi.
Öyle deme yine de. Kıyamam.
Yok az bile diyor Tahsin dedem. Olur mu öyle şey ya? Ya ben de ederim de etmiyorum küfür. Tahsin dedem bu olacak iş değil. Ya şu haline bak Tufan ya.
Ya.
Adam ne kadar moraracak yeri varsa hepsini morartmış bu adam. İnsanlık öldü mü ya?
Ya ben şunu merak ediyorum. Kaç para için abi bu eziyet? Bir babaya yapılan şu zulüm kaç para için abi? Kaç para için abi tam olarak bu zulüm?
Yok bir şey ya. Kuştepe'de babadan kalma 1+1 50 metrekare bir şey.
Allah senin belanı versin ya. 1+1 ev için baba dövülür mü? Bu nedir ya?
Kaç artı kaç için dövülür baba?
Ben onu mu diyorum Samet? Ben de şoka girdim Tahsin amcamızın anlattıklarından o yüzden yani.
Ama neyse ki bugün şanslı günün Tahsin dedem. <laughs> Yani her şerde bir hayır varmış.
Ya.
Demek ki biz yanlışlıkla bu eve girmedik ha?
Aynen. Bizim kusursuz iki salak olmamız seni kurtardı Tahsin amca.
Ya Allah razı olsun.
Yat kalk Allah'ına dua et. Nerede bu yavşak şimdi?
Allah razı olsun. Ziflenmeye gitti meyhanelere. Gelir şimdi boyu devrilesice. Eli kulağında. Götürün beni buradan. Kurtarın hadi ne olur beni götürün buradan.
Aynen hadi polise gidiyoruz.
Ne polisi ya? Ben bu şerefsiz ahlaksızı var ya insan hakları mahkemesinde yargı önüne çıkarmazsam adam değilim. Benim adım Tufan değil.
İşte bu. İşte bu.
Bu millet
Hadi.
Hadi bak.
kafayı üşütmüş.
Hadi bakalım.
Hadi. Var mı bir şeyini alacağım bir şey?
Ah benim Tahsin dedem ah. Senin artık o yüzün hiç solmayacak. Tamam bundan sonra hep kahkahalar hep neşe. Şu yüzünü göreyim ya gülerken göreyim işte bu.
Aslan aslan.
Ne oldu gene be?
He. Anahtar kırılmış diye girdiğimizde. Kaldık burada.
Gördün mü Tahsin dedem? <laughs> Yine kusursuz iki salak olmamız başına bela açtı. Şimdi böyle ya, sağımız solumuz hiç belli olmuyor.
Nasıl yapacağız?
Geldi.
Baba! Baba! Açsana şu kapıyı be adam! Anahtar kapının üstünde mi kaldı yine? Baba diyorum baba! Açsana şu kapıyı! Aç!
Öldürecek beni. Yok be, ne ölmesi be, kaçıncı yüzyıldayız?
Baba! Baba açsana kapıyı!
Öldürecek. Ya anladık tamam. İçeri girelim.
Anahtar mı kaldı kapının üstünde? Açsana ya!
Geç dedem önden niye?
Aç diyorum sana şu kapıyı! Aç! Ulan yerin dibine mi girdin be adam? Açsana şu kapıyı! Aç diyorum aç!
Ya sana hastayım dedim, evde yatıyorum dedim. Niye getirdin beni buraya, şu başımıza açtığın işlere bak.
Geldin de niye gittin kırdın anahtarı kapıda o zaman ya?
Ben mi kırdım anahtarı? Evet. Sen dedin ya normal kırılmasın. Sakla onu demedim mi? Al sakladım. Bak 4 tane bir şekilde götüme sokarım bunu.
Ya tam ne biçim konuşuyorsun ya işte bak.
Açsana şu kapıyı!
Tahsin dedem nasıl bir çocuk ki bu çocuk?
Ya adam yaralamadan gaspa kadar bulaşmadığı bela yok bunun.
Baba katil edeceksin beni. Aç şu kapıyı diyorum sana. Aç şu kapıyı.
3 ay önce çıktı hapisten. Size bir şey yapmasa.
Yani.
Ya.
Yani Tahsin Bey kusura bakmayın. Yarrak gibi bir riff veriyorsunuz yani ya. Kuştepe'de 1+1 50 metrekare ev anlatacağına şunu anlatsana, defolup gidelim buradan biz.
Ya bileyim oğlum.
Tamam sakin olun. Biz şimdi kaçıncı kattaydık?
Bir.
Aynen benim de aklıma aynı şey geldi. Aşağı atacağız seni.
Atmayacağız. İndireceğiz. Sonra da biz ineceğiz.
Hadi hadi hadi.
Hadi de, hadi de.
Tamam. Hadi.
Dikkat, dikkat yavaş.
Ay.
Yavaş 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 yavaş.
Tamam.
At ayağını. At ayağını. Dikkat tut. Tut tut tut.
Tamam güzel.
Dikkat et. Dikkat et. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş, yavaş. Hadi Tahsin dedem be.
Sıkı tutun.
Evet.
Sıkı tutun. Heh.
Aferin pamuk dede.
Tamam.
Hadi.
Ay.
Şimdi dikkat. Hadi yavaş yavaş.
Hadi.
Yavaş.
Sal.
Yavaş yavaş.
Aa, terlemiş.
Tamam tamam. Çok kıpraşıyorsun. Kıpraşma.
Tamam.
Çok kıpraşma. Heh, tutun.
Tamam. Çok.
Sıkı tutun.
Tamam.
Aa, gidiyorum.
Yok yok bir şey tamam.
Yavaş. Çok kıpraşma Tahsin abi. Çok kıpraşıyorsun.
Tamam.
Çok kıpraş.
Tamam tamam kıpraşma.
Yavaş.
Tufan yavaş salla ya. Bakkal sepet mi sallıyorsun?
Ben her gün böyle çarşafları yaşlı dolayıp balkonlardan mini buzdolabı gibi atmıyorum. Kusura bakma, tamam mı?
Tamam.
Hatalarım olabilir.
Sal biraz daha.
Hadi vardın.
Sal sal sal.
Al artık daha.
Tamam. Dur.
Vay be. Allah'ım.
Böyle bir huzur kaplamıyor mu insanın için?
Mutlu oldum tabii be.
Ne düğüm atmışız ha?
Attık da ölme diye.
Düşersin.
Doğru.
Neyse.
Ah, tamam. Ha.
Hadi.
Hadi.
Hadi bak.
Hadi.
Çek çek.
Ya ne çekildi hadi hadi.
Tamam çekeriz biz hadi.
Uç be güzel güvercinim.
Ah, Allah sizden razı olsun.
Senden de senden.
Ya olur mu ya?
Sizi asla unutmayacağım.
Ya unutma be.
Hadi biz de seni. Çok mutlu ol be. Hadi sıra sende.
Yok sen geç.
Sende sende hadi.
Yok ben sana güvenmiyorum ya.
Ya tamam yine ver ineceğim ben hadi.
Yok tamam sen geç.
Vallahi polis, billahi polis Samet, yemin ederim polis.
Polis mi? Be. Oh.
Ulan yavşak olmaz olsun senin gibi evlat olmaz olsun lan.
Lan yemin ediyorum içeride biri var memur beyler. Bir de benim babam da içeride ya babacığım.
Püh şerefsiz seni be. Püh ulan o ağzın var ya dudakların babam derken titremeli lan senin.
Kapıyı açın.
Memur bey açamıyoruz. Sıkıntı da orada zaten ya. Anahtar kırıldığı için içeride. Siz şey yapın. O şerefsizi ters kelepçe yapın.
Heh.
Ha bir de çilingir çağırsanız ya.
Babam! Canım babam iyi misin? Yettim baba şimdi yettim. Memur beyler benim babam demans hastası. Bunları içeri almış. Allah korusun kıymasınlar babama. Ne olursunuz yardım edin kırın kapıyı bacayı girelim içeri ya.
Açıl, açıl, açıl. Kır şu kapıyı, kır. Geri, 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 geri. Bas geri, bas geri. Geri lan. Gir içeri.
Nerede lan babam? Babam nerede? Oğlum konuşsana babam nerede baba? Baba, babacığım.
Vallahi yani benim en büyük mutluluğum sanıyorum keza Samet'in de öyledir. Tahsin amcamızın sağlıklı aramıza dönmesi.
Ne diyorsun lan sen? He? Ne anlatıyorsun oğlum sen bana?
Tamam, sakin, tamam.
Boş ver oğlum, boş ver.
Affedersiniz.
Şimdi karşı binadan ihbar var. Ellerinde fener iki tane hırsız evde geziyor diye.
Yo. Hırsız değiliz yani. Arkadaşımla biz buraya Clara'nın lanetini kaldırmak için geldik.
Ne?
Clara'nın laneti.
Samet, spesifik şey yapmayalım da memur arkadaşların kafası karışmasın. Komiserim biz karşıda korku evine 3 saniye evvel ya dedim spesifik şey yapmayalım diye, tamam
Evden kaçış.
Tamam birader uzatma anlat.
anlatıyorum. Anlatıyorum. Arkadaşım ayarlamış korku oyunu gibi bir şey. Biz de geldik hani bu daireye çıktık. İki tane var ya karşılıklı. Hani burası sandık çünkü kapı aralıktı. İçeri girdik. Yani o şekilde Tahsin amcamızla yollarımız kesişti bizim.
Hatta şey de söyleyelim. Madem konuşma hakkımız var merdivende. Karşılaştık ya bizle ilgilendi, anlattı.
Arkadaş, evet, evet. Genç bir arkadaşımız, güzel bir kardeşimiz vardı. O da
Gelsin burada, o da bir konuşsa.
mümkünse anlatsın o da yani. O biliyor.
Değil mi?
Peki. Nevzat. Şu karşı dairenin zilini bir çal bakalım kim yaşıyor orada.
Baş üstüne amirim.
Bak bakalım Nevzat.
Canım oğlum benim. Sen olmasan ben ne yapardım?
Canım babam ya. Geçti babacığım, geçti, geçti.
Adamın yüzü gözü mosmor. Ne yaptınız lan? Ne istediniz garibandan?
Ne istedik biz?
Bir şey istemedik.
İstemedik, etmedik de yüzünü gözünü mosmor.
Hayır.
Şeydi, biz geldik. Amirim dedi ki beni dövüyorlar dedi.
Evet. Babanız böyledir.
Öyle dedi. Şey dedi, zifleniyor.
Dilendiğinizi söyledi.
Zifleniyormuşsunuz. Bir de şey söyledi, beni kurtarın.
Kurtarın dedi.
Biz de amcayı hani şey indirdik ki kurtulsun, özgürlüğe uçsun diye
Gitsin diye. Evet.
Demedim öyle bir şey.
Ya.
Pes.
Demedim diyor.
diyorsa da bir baksanıza bize. Biz hani insanların evlerine girip oradaki yaşlıyı çarşaflara bağlayıp <laughs> aşağı atacak biri değiliz.
Yani çarşafa da aşağı atacak değiliz.
Birileri de değiliz.
Lan adi herifler.
Tamam.
Çoğul.
Olmadı ama.
Pardon. Ya hadi diyelim ki dediğiniz doğru. Ulan evin her yerinde not var. Demediniz mi bu notlar ne işe yarıyor diye? He?
Biz ipucu olarak değerlendirdik.
Bunların sesini duyunca ne yapacağımı bilemedim oğlum. İçeri girince kapıyı kilitlediler bunlar. Ben de korkudan şuracağı siniverdim.
Şuraya.
Ama yine de beni bulup yakaladılar. Bu bana orospu çocuğu dedi.
Ananı sikeyim.
Refleks.
Evet, ananı sikeyim dedi.
Onu da niye dedim? Müsaade et. Çalı sıçanı gibi sinmiş oraya, birden ortaya çıkınca refleks olarak ben korktuğumdan hani öyle bir şey söyledim.
Çünkü ben de sikeyim dedim.
Dedin. Dedin. Yani astıracak adam bizi, delireceğim şimdi.
Allah belanızı versin lan sizin.
Peki o zaman şöyle bir şey sorayım. Müsaade varsa. Arkadaşım biz diyelim ki yalancı iki kişiyiz. Eğer öyle olsa biz sizin Kuştepe'deki 1+1 evinizi nereden bilelim?
50 metrekare. Heh.
Aa,
Ne evi ya? Bizim evimiz mevimiz yok ki.
ev yok.
50 metrekare bile mi?
Yok.
Sen büyük ruh hastasısın. Heh, kardeşim gel. Arkadaşımız bu memur bey. Kendisi anlatsın, bir yanlış anlaşılma var birader. Şu yaşadığımız olayı bir anlatsana.
Neyi anlatayım abi?
Birader sen bu karşı dairede korku evi mi ne öyle bir şey mi işletiyorsun?
Korku evi mi?
Evden kaçış.
Yahu tamam artık, tamam ya.
Abi biz karşı dairede abimle kalıyoruz. Normal iki tane insan yaşıyoruz. 1+1 insan evi yani.
Yok diyor ev.
Oğlum sen manyak mısın lan? Biz seninle merdivende karşılaştık ya. Prens Charles gibi giyinmişsin, kafana takmışsın bir şey anlattın ya, klaracık mılarcık söylesene.
Abi senin kafan mı iyi kurban olayım ya? Ben çiğ köfteciyim amirim, normal. Çiğ köfte bildiğin çiğ köfteciyim ben yani. Dükkanı kapattım, eve gittim, 10 dakika oldu olmadı siz geldiniz.
Çiğ köfteleri çok güzel ha.
Evet. Açsın evini. Aç evini görelim. Açsın karşıdaki evini var mı yok mu görelim. Gerçeklerin en geç ortaya çıkmak gibi bir özelliği var.
Sen aç bakayım şu evi. Aç bakalım içeride ne var bir görelim.
Açsın. Açsın abi görelim ya nedir?
Bunu ver.
Gel.
Buyurun amirim. Buyurun ayakkabıyla girebilirsiniz buyurun. Ev bu yani normal mutfak, normal mutfak. Salon, abim kendisi.
Mutfak mı orası? Normal mutfak. İyi akşamlar.
Nerede lan Kalara?
Samet nerede kadar ha?
Zil. Zilin üstünde yazıyordu. Ölümcül labirent yazıyordu ya. Ha.
Bakalım zile de. Hadi zile de.
Geç. Yürü.
Amirim şöyle göstereyim. Yusuf Duman.
Evet. Var mı söyleyeceğiniz başka bir şey?
Avukatım istiyorum.
Avukatın kim? Arayalım.
Şey ya. Neydi senin kız arkadaşın vardı ya şu.
Kim abi?
Kız ya farı kıran. Hani biz de Furkan'la mekanını bastık.
Para almaya gittim kadın.
He.
Onu sildim ben numarasını ya. Gece içip içip arıyorum ben onu ya.
Ha.
Nevzat tak kelepçeyi oğlum.
Ya hayır ne kelepçesi amirim gözünüzü seveyim ya.
Getir.
Bu böyle...
Tak kelepçeyi.
Tufan. Bu oluyor mu şimdi gerçekten?
Ya niye sürekli bizim başımıza geliyor böyle şeyler? Niye Samet?
Hadi ekip arabasına arkadaşlar. Yürü.
Göreceksiniz ha siz.
Amirim.
Yaşlı bir adamın evine girip onu darp etmek, balkonlardan atmak neymiş göreceksiniz siz.
Tamam siz de geliyorsunuz.
Suçunuz sabit görülürse 15'er yıldan aşağı yemezsiniz.
Ne diyorsun amirim ya?
Amirim kulunuz köpeğiniz olayım ya. Çoluğunuzun çocuğunuzun yüzü su hürmetine. Vallahi bir şey yapmadık biz buna ya.
Ben çok gencim ya. Hapse falan giremem. Benimle orada öpüşürler amirim.
Ya Samet konuşma şöyle asabımı bozma benim. Vallahi masumuz billahi masumuz biz.
Korkuyorsunuz ha?
Korkunun ecele faydası yok.
Bu yalvarmalara karnımız tok.
Nasıl da oyun ettik size?
Kızmayın bize sakın çok.
Korktunuz biraz, orası net.
Abartmış da olabiliriz, evet.
İşte yepyeni bir korku evi deneyimi.
Karşınızda Ölümcül Labirent.
Nasıl abi?
Ha?
Oyun içinde oyun.
Yeni konseptimiz. Müşterilerimizi ters köşe yapıyoruz.
Türkiye'de korku evleri arasında bunu yapan tek firmayız.
Evet.
Siz de bu konseptimizin ilk müşterilisiniz abi.
Nasıl? Ha? Beğendiniz mi?
Ben telefonda özellikle korku öğesi istemediğimi söyledim.
He. Kim konuştu lan bunlarla telefonda? He? Sen mi?
Ben değil.
Sen?
Yok abi.
Sen ulan?
Bana bakma abi.
Kim ulan o zaman?
Var bunlar.